Kazanım kavramı 11. testle yolumuza devam edelim. Evet, dalgalar konusuyla ilgili arkadaşlar soru çözüm yapıyoruz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Mekanik dalgalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş ya da yargılarından hangileri doğrudur. İlerlemek için maddesel ortama ihtiyaç duyarlar, doğru. Ses dalgası mesela arkadaşlar. Ses dalgası. Ortam olması gerekir. Hava olması lazım ilerlemesi için. Ortam olmazsa ilerleyemiyorlar. Elektromanyetik dalgalar mesela güneşle bizim aramızda bir hava boşluğu olmasına rağmen gelebiliyor. Ortama ihtiyaç yok. Ama mesela ses moleküllerin titreşimi olduğu için molekül olması lazım. Molekül atom demek, atom gaz demek veya katı. Hızları kaynağa bağlı değildir, ortama bağlıdır. Katı ortamlarda yani moleküllerin sıkı olduğu ortamda daha hızlı hareket eder. Mesela şeyler, ses dalgası. Hızları kaynağa bağlıdır. Değildir. Ortama bağlıdır diyeceğiz. Sadece boyuna dalgadan oluşur. Ses boyunadır ama diğerleri ennedir. Mekanik dalgaların hem enine hem boyuna özellik gösterebiliyor. İkisi yanlış, o zaman şu doğru. Yalnız bir. Evet, ikinci soruya geçiyorum. Dalgaların genel özellikleriyle ilgili verilen yargılardan hangisi doğrudur demiş. Birim zamandaki dalga sayısına frekans denir. Doğru arkadaşlar. Bir tam dalga oluşması için geçen süre periyottur. Bu da doğru. Tanım yani aslında bunlar. Dalganın bir periyodik zamanda aldığı yolda dalga boyu olur. Yani şu yola diyor. Bu da doğru. O zaman Denizli. 3. Aynı esnek yay üzerinde oluşturmuş yayların genlikleri sırasıyla verilmiş genlikler ilişkisini istiyor. Şu arkadaşlar yazım yanlış olmuş. 1, 2, 3 şeklinde olacak. Hemen denge noktasını çiziyorum şunların. Hop. Denge noktası ile tepe noktası arası uzaklık 1 birim. Şu 2 birim. Bu 1 birim. O zaman ne olur arkadaşlar? Denizli olur. Dördüncü soruya geçiyorum. Periyodik bir yay dalgası esnek ortamda ilerlerken ortamın esneklik özelliği değiştirse bu dalganın niceliklerinden hangileri değişir demiş. Şimdi arkadaşlar yay dalgaları için şunu biliyorum. V eşittir. Kök içinde F bölü mü müydü? O da eşittir arkadaşlar. Mü'yü de şöyle yazarsınız. M bölü L. Şu mü M bölü L'ye eşitti. Yayın kütlesi bölü uzunluğu. Bu da arkadaşlar falım şeklinde.
Bir formülü var. Bir de arkadaşlar genel formülümüzde V eşittir lambda F idi. Hız eşittir lambda, dalga boyu çarpı frekans. Şimdi arkadaşlar yay dalgası mekanik dalga grubuna giriyor. Bunların hızları arkadaşlar ortam değişirse hızları değişir değil mi? Bu kesin değişir. Periyot ve frekans kaynağa bağlı. Bu değişmez arkadaşlar. Dalga boyuna bakalım. Şu ikinci formülü kullanacağım. V eşittir lambda F. Bunun arkadaşlar hızı değişiyormuş. Diyelim artsın hızı veya azalsın fark etmez. Frekans sabit değil mi? Frekansı değişmiyorsa o zaman dalga boyu değişmek zorunda. Ki hızı artıyorsa dalga boyu ya artacak ya azalacak. Burası azalıyorsa dalga boyu azalır. Dolayısıyla dalga boyu da değişir. 2-3 olur arkadaşlar. Cevap Denizli olur. Beşinci soru. Aynı yay üzerinde KLM atmalarının dalgalarının dalga boylarını vermiş. KLM şeklinde hızlarını da vermiş. KL şeklinde genliklerinde AK, AL şeklinde vermiş. Ne istemiş bizden? Üçünü de istemişim. Şimdi denge noktasını çizelim arkadaşlar. Bunun dalga boyuna bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 de burada 8. Bunun dalga boyu 8. Bununki arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 8. Dalga boyları eşit. 8 bölü 8'den 1. Bu doğru. Genliklerine bakıyorum. Bunun genliği 2, bunun genliği 1. K'nın genliği 2, diğerinin 1. 2 bölü 1'den ne yaptı? 2 yaptı. Bu da doğru. Şimdi geliyorum hızlarına. Hız neydi arkadaşlar? Lambda F. Bunların dalga boyları farklı. Aynıymış. Dalga boyları aynı ve aynı yay üzerinde demiş. Aynı yay üzerinde arkadaşlar neydi? Hızlar aynıydı. Şöyle bir kuralımız vardı. Aynı yay üzerinde hızlarımız aynıydı. Dolayısıyla bunu büyük diyemeyiz arkadaşlar. Yalnız Edirne olur. Yani 2-3 olur. Bu şekilde aynı kalınlıktaki yayda, aynı cins yaylarda hızlar eşit oluyordu. Hatırlarsanız falımdı değil mi? Formülümüz. Dolayısıyla kütleleri şey olduğu için, aynı yayların eşit olduğu için dolayısıyla hızları burada ne oluyor arkadaşlar? Eşit oluyor diyoruz. 6. Dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mekanik dalgalar hem enine hem boyuna dalgalardır. Evet, ses boyunadır. Deprem dalgası eninedir mesela. Bu doğru. Hareket yönü titreşim doğrultusunda dik olan dalgalara enine dalgalar denir. Evet, dalga yukarı aşağı titreşiyor şu şekilde ama ilerleme yönü bu şekilde. Titreşim yönü y ekseni, ilerleme yönü x ise o zaman birbirine dik. Titreşim yönü ilerleme yönüne dik. Doğru. Hareket yönü titreşim doğrultusuna paralelse, yani mesela bir ses dalgası böyle gider.
Titreşimi ileri geri, yani x eksi x ekseninde, ilerleme yönde yine x eksi x ekseninde. Dolayısıyla titreşimi ilerlemesi aynı doğrultuda olduğu için paralel oluyor birbirine. Bu da doğru. Paralel olan dalga da boyuna dalga denir. Doğrudur diyoruz. 7. soru. Dalgaların sınıflandırılması ile ilgili bir soru. Tablo vermiş. Dalgalar hatırlarsanız titreşim doğrultusuna göre bir de taşıdıkları enerjiye göre burayı vermiş. O zaman burası da ne olacak? Titreşim doğrultusuna göre olacak. Boyuna, o zaman şurası enine. Dalgalar taşıdıkları enerjiye göre de elektromanyetik dalga ve mekanik dalga olmak üzere ikiye ayırır. Elektromanyetik ışıktır arkadaşlar. Işığın da frekansı değiştikçe işte radyo dalgası vesaire isimlerini alır. Şimdi şunu yerleştirelim. Bir titreşim, 2 elektromanyetik, 3 enine. Evet, Ceyhan olur. Radyo dalgalarından başlarsınız gama ışınlarına kadar elektromanyetik dalgalardır. Mesela radyo dalgaları şöyleyse işte elektromanyetik biraz daha X ışınları veya gamma biraz daha titreşimi fazladır. Bunlar elektromanyetik grup. Mekanik gruba da ne giriyordu hatırlarsanız? Ses dalgası, deprem, yay, su değil mi? Bunlar da mekanik dalga. 8. Aşağıdaki verilen dalganın hangileri hem enine hem boyunadır? Ses arkadaşlar boyunadır. Bunların diğerleri hem enine hem boyuna dalgalardır. 1, 2 olur o zaman. Bir kenar 2 santim olan eş karelerden oluşan düzlemde 4 saniyede oluşturulan dalganın. Bakalım 4 saniyede kaç dalga oluşmuş? Arkadaşlar denge noktasını çiziyorum. Yarım, 2 yarım, 3 yarım. Şurada bir çeyrek var, bir çeyrek de burada var. 4 tane yarım. 4 tane yarım 2 dalga yapar. 2 dalga. Yani şekilde 2 dalga var. 4 saniyede 2 dalga oluşuyorsa arkadaşlar 1 saniyede kaç dalga oluşur dersiniz. Buradan x eşittir 2 bölü 4'ten 1 bölü 2. Bu nedir arkadaşlar? 1 saniyede oluşan dalga sayısına frekans diyorduk. Frekansı o zaman 1 bölü 2 bulduk. Şu gitti. 1 bölü 8 gitti. Eledik. Genliğine 4 demiş. Genlik neydi? Tepe noktasıyla şu uzunluktu. 2, 2, 4 eder. Bakın şu 2 santimse bir kare. 2, 2, 4. Bu doğru. Dalga boyu kaç demiş? 8 santim. Bakalım. Şuradan iki tepe noktası arası uzaklık alayım ya da iki çukur. İki çukur arası uzaklık. 2, 4, 6, 8. Bu da doğru. O zaman 1 ve 2 olur. 10. soruya bakalım.
Ses dalgalarıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Mekanik dalgalardır. Doğrudur. Enine değil boyuna dalgalardır arkadaşlar ses dalgaları. Yoğun ortamdan geçince, mesela demirden geçince arkadaşlar hızları azalmaz, aksine artar. Hatta bu trenler uzun yoldan gelirken treni görmeden sesinin demirde yankılandığını ya da geldiğini duyarsınız bazen. Biraz kulağınızı yaklaştırdığınız zaman. Dolayısıyla bu da demek ki katılarda daha hızlı hareket ediyor ses. Demek ki yoğun ortam katı, gaz ortamı daha az yoğun ortam. Dolayısıyla katıda en hızlı şekilde ilerler diyebiliriz. Yalnız 1. Eş karelerden oluşan sistemin frekansını 2 vermiş arkadaşlar. Saniye üzeri eksi 1 demesi frekans anlamına geliyor. Frekansın birimi saniye üzeri 1 veya hertz'ti değil mi? Hertz. Bakalım. Dalganın hızı. Dalganın hızı arkadaşlar V eşittir lambda F idi. Frekansını zaten kaç vermiş? 2 vermiş. Geldim şuraya yerine yazdım. Dalga boyunda bulursam hızını bulurum. Dalga boyuna bakalım kaçmış? 16'ymış. Yani her birim, her kare 2 birim. Şu uzaklığı hesaplarsam 2, 4, 6, 8. Bakın hızı kaç oldu buradan arkadaşlar? 16. Dalga boyunu yazdığımız zaman çıkıyor. 11. soru. Evet, 12. soru. Periyotları oranını sormuş burada da. K1 ve K2 kaynaklarına gelen dalgalar eşit süre daldığına göre. Süre eşitse bakalım kaç dalga oluşmuş burada. Şöyle denge noktasını çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yarım. Yani 5 tane 1 bölü 2. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yarım. 8 tane 1 bölü 2 de 4. Yani şurada 5 bölü 2 dalga üstte. Altta da kaç dalga? 4 tane dalga oluşuyor. Eşit sürede bunlar oluşuyorsa arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Mesela 1 saniye alalım bunu. 1 saniyede 5 bölü 2 dalga oluşuyorsa o zaman bunun frekansı 5 bölü 2'dir. K2'nin frekansı da 4 ile orantılıdır. Yani doğrudan 4 veya 5 bölü 2 diyemiyorum. Çünkü bunların kaç saniyede oluştuğunu bilmediğim için. Ama oran sorusu olduğu için 5 bölü 2 ile orantılı ise üsttekinin frekansı alttakinin de 4 ile orantılı. Hemen geliyorum. Frekans çarpı periyot 1'di. Arkadaşlar periyoda geçiş yapacağım. O zaman şunun 5 bölü 2 ise frekansı periyodu da arkadaşlar tersi olur. 2 bölü 5. Bakın yerine yazdığım zaman 5 bölü 2 çarpı T1 eşittir 1'den. Buradan T1 eşittir 2 bölü 5 gelir. Ya da direkt ters çevirebilirsiniz. T2'ye bakalım. T2'yi de arkadaşlar şöyle derim.
Frekans 4, periyot T2 olsun. O da eşittir 1'den. Buradan da 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. 1 bölü 4 gelir. T1'de ne geliyormuş? Düzeltiyorum. T2'de ne geliyormuş? 1 bölü 4. Oranını soruyor buna. T1 2 bölü 5 bölü T2 kaç arkadaşım? 1 bölü 4. Ters çevirir çarparım yani 4 bölü 5. Buradan ne gelir? 8 bölü 5 gelir arkadaşlar. 8 bölü 5 yani Bursa olur. Evet, ilk testini çözdük. İkinci testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.